Herkese merhaba, ben Barış Erdal. Bugün sizlerle birlikte laptopa S S D takacağız. Normalde hard disk kutusunun içindeydi. Fakat yavaş olduğu için böyle kırk megabayt okuma, yirmi megabayt yazma ya da kırka kırk değerler gördüğüm için. Bakın burada SATA dönüştürücüsü var. Daha poşetini ilk defa açacağım. Çünkü garantisi vardı cihazın. Ve garantiyi bozmak istemediğim için açmadım. Fakat garanti de bozulmuyor yani takarken. Ben takarken bir sorun olursa diye. Zaten çoğunlukla garanti dahilinde olan bir şey bile garanti kapsamıyor. Şimdi tornavidayla açıyoruz. Fakat dikkat etmeniz gereken bir şey var. İçerideki parçalara hiçbir şekilde dokunmayın. S S D'ye oyun kurmak için takacağım. Normalde zaten şu anda da çalıştırıyor fakat yavaş olduğu için S S D kabloyla. Bir de kablo, e, cıvataların boyutları farklı. Hepsini çıkardığınız yere koyun. Mesela bu kısa. Az önceki uzundu. Az önceki bu karşılığı. Cıvataları boyutlarına göre çıkardığınız bölgeye koyun. Mesela bunun gibi. Gördüğünüz gibi cıvata kısa. Sanırım buradan başlıyordum. Bir sene önce açtım en son.
Evet, gördüğünüz gibi kapağı çıkardım. Çok da zor olmadı. Sadece yanlış yerden açmışım. Yukarıdan açtığımda sıkıntı kalmadı. Evet. Burada şuranın altında, yok, buranın altında M iki S S D'miz var. bir terabayt. Burada Burada da mı var? Burada başka bir slot var. Burası boş. İkinci RAM slotumuz. Burada ikinci M iki slotumuz var. Burada da hard disk slotumuz var. Gördüğünüz üzere. Şurada da bir pin var. Buraya takılacak sanırım. Evet. Başlayalım. Hard diskin dış vidalarını sökelim. Yalnız S S D'nin yanında cıvatam yok. Belki bunlardan birini kullanabilirim. Şu küçük tornavida mıknatıslı, evet. Başkasının bilgisayarı olsa bu kadar heyecanlanmam da. Biraz heyecanlandırıyor. İnşallah şu cıvatalar yanlarına uyar. Beni uğraştırmazlar. Evet. S S D'nin kabını aldık. Gördüğünüz üzere S S D'yi kaydırarak takıyoruz. Burada cıvata delikleri var işte. Ve deniyorum bakalım. Buradan çıkardığımız cıvata uyacak mı? İkisini çapraz olarak atacağım. Uyarsa. Ve böylece cıvata aramış olmayacağım. Aramadan yapmış olacağım.
Maalesef uymadı. Evet, iki tane cıvata buldum fakat bunların da sorunu uzun olmaları. Yoksa başka bir sıkıntıları yok. Buraya tam uyuyorlar. Biraz dışarıda kalacak. Büyük ihtimalle gördüğünüz gibi. Vidaları söküp S S D'yi ters takacağız. Çünkü kablo bu tarafta kalıyor. Evet, ters çevirdim çünkü dediğim gibi kablo oraya yetişmeyecekti böyle. Sanırım burada katlama yeri var. Evet arkadaşlar, burada, e, S S D'yi kaba takmadan önce bu kabloyu takmamız gerekiyor. O yüzden buradan keseceğim videoyu ve taktığım yere devam edeceğim. Bunu takmadan önce kaldırıp kaydırıp iyice oturduğunda indiriyormuşuz. Çünkü benim yaptığımda hard diski takamıyoruz. Evet, kapattım. Şöyle bir yakından göstereyim. E, sıkıntı yok. Ondan sonra bu şekilde vidaladığımız diskimi oturtuyoruz. SATA S S D yapmıyorlardı. Şurada ikinci P C I Express S S D yazıyor ya. M iki yapıyorlardı. O yüzden biraz beni zorladı şu an. Sonuçta flex yani. Düzgün katlayalım ki sonradan kırılma olmasın. Evet, işin zor kısmı bitti. Ve bunu çıkarttığımız gibi arka taraf dayanacak şekilde kapatacağız.
Bir deneyelim. Cıvataları sonra takarım ben. Siz söktüğünüz sırayla takacaksınız. Gördüğünüz gibi harici disk E geldi. Biraz beni zorlasa da bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Barış Erdal. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bunu exFAT'tan N T F S'e çevirmem gerekecek sanırım. E, son olarak e, Crystal Disk Mark'ta dört yüz seksenlik S S D'mizin hız testi. Normalde kırka kırk ya da kırka yirmi gibi değerler veriyordu. Şimdi oyunlarımı harici diskime taşıyabileceğim. Evet arkadaşlar, az önce yaptığım testte beş yüz elli dört, beş yüz otuz dört civarı, iki yüz megabayt da yazma civarı aldım. Ama bilgisayarı fişe taktığımda bu beş yüz elli dört ile dört yüz doksan beşe çıktı. Demek ki güç hız fark ettiriyor.